O kadar söyledim herkese. Yahu dedim, bu adamda bir şey var. Bu Korkut istihbaratın ajanı gibi görünüyor. İçimize sızmış. Dedim, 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 dedim. Dinletemedim. Helal olsun.
Aferin sana. 10 puan.
Bu arada Korkut, rolünü çok iyi oynadın. Ben yedim ama harbiden herkes yedi. Kraliçe bile. Tebrik ederim. Benden de sana 10 puan. Tebrikler. Ne? Şimdi ne yapacağız? Ne olacak yani?
Şimdi şöyle yapıyoruz. Ben sana soru soruyorum. Sen de onun bana cevabını veriyorsun. Eğer canımı sıkmazsan belki sana güzel bir teklifle gelebilirim.
Bence prosedürleri boş ver Korkut. Tek teklife gel. Kimseye zaman kaybettirmeyelim. İşler acil biliyorsun.
Sen bilirsin. Libya'da ulaşmam gereken birileri var.
Seni gidi gidi. Kraliçenin oradaki planlarını araştırıyorsun değil mi? Tamam.
Orası seni alakadar etmez. Orada bana sağlam bağlantılar gerekiyor ve o bağlantılar sende var.
Tamam. Libya'da size çalışacağım, bilgi toplayacağım. Benim için hiçbir mahsur yok, sevinirim de. Ama karşılığında çok şey isterim.
Sen bizden hiçbir şey isteyemezsin. Biz senden isteriz. Sen de tamam dersin.
Ama hiç bu böyle bir pazarlık falan gibi görünmüyor şu anda. Çok tek taraflı. En iyisi ben bunu bir düşüneyim Korkut. Ha? Bu kadar bilgi böyle bedavaya verilmez. Bilirsin bu işleri.
Sen bilirsin. O zaman diğer aşamaya geçiyoruz. Getirin.
Baba.
Linda?
Baba. Baba. Senin bu baba dediğin adam benim kız kardeşimi öldürdü. Sadece para için. Kendi öz vatanına ihanet etti. Niye biliyor musun? Para için. Devam edeyim mi? Aile meselenizi de öğrendim. Annenin ölmesinin nedeni, senin çocukluğunun elinden alınmasının nedeni yine baban. Niye biliyor musun? Para için. Seni sayısız kez ortada bırakmış, babalık yapmamış. Sebebini biliyor musun? Devam edeyim mi yoksa sen mi devam edeceksin? Ha?
Buyur.
İyi. Babanın günahlarının kefaretini sen ödeyeceksin. Anladın mı? Alın.
Baba, bir şey yok.
Sana bir şans daha. Tekrar baba olabilmen için.
Linda'ya karışmayın.
Fırsat senin elinde. Eğer bana yardım edersen sana erkek sözü. Linda'yı serbest bırakırım, ülkesine gider.
Söz mü? Anlaştık, tamam. Her şey yaparım. Sadece Linda'ya karışmayın. Tamam. Orada çok sağlam bağlantılarım var biliyorsun. Libya'daki iş yapan bütün grupları tanıyorum aşağı yukarı. Çoğuyla iş yaptım. Hatta kraliçeyle onlarla ben tanıştırdım. Ne istersen yaparız orada. Her şeyi. Yeter ki Linda'ya karışmayın.
Güzel. Valizini hazırla. Tatile çıkıyoruz.